Merhabalar, ben spiritüel koç Figen Sırma Coşkun. Bolluk bereket için affetme olumlamaları. Ben Figen Sırma Coşkun. Burada kendi adınızı söyleyin. Bilerek ya da bilmeyerek alt ve üst bilincimde oluşturduğum tüm gereksiz ve negatif düşünce kalıplarımı iptal ediyorum. İptal ettim, evet. Ben geçmişte beni kıran, üzen olayları ve insanları, düşünce kalıplarını affediyorum. Yaşadığım her şeyi tam olduğu haliyle kabul ediyorum. Zihnim ve bedenim kusursuz bir dengede. Sağlıklı ve uyumluyum. Geçmişi affediyorum ve serbest bırakıyorum. Geçmiş geçmişte kaldı. Dersimi aldım ve bitti. Şu an olan her şey benim nihai iyiliğim için oluyor. Yaşadığım her şeyin benim en yüksek ruhsal gelişimim için olduğunu kabul ediyorum. Evet. Tüm beni kıran, üzen olayları, kişileri affederek özgür bırakıyorum ve teşekkür ediyorum. Benim ben olmamı sağladığınız için şükürler olsun. Benim ben olmamı engelleyen tüm kapalı blokajlarımı açıyorum. Onlarla olaylar ve kişiler aramızda oluşan negatif eterik kordon bağlarımı bir nefeste kesiyorum ve özgür bırakıyorum. Kestiğim bu eterik kordon bağlarının her iki ucunu da sevgiyle şifalandırıp özgür bırakıyorum. Tüm beni kısıtlayan engelleri iptal edip sevgi enerjisiyle dolduruyorum. Ve yeniye yer açıyorum. Şükürler olsun. Bütün bunları bana yaptıran Allah'a şükrediyorum. Teşekkür ediyorum. Kendinize güvenin. Hiç beklentinize değil, sonuçlara odaklanın. Sabırlı olun. Uygulamaları yalnız kendiniz için değil, tüm evren için yapmış olduğunuzu unutmayın. Sizleri koşulsuz şartsız seviyorum. Katkı olması dileğiyle, inanç ve sevgiyle. Hoşça kalın.